Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Bu videomuza hedefimiz 100 like'tır. Bence 100 like'ı bir hafta aradan sonra yaparız diye tahmin ediyorum. Ve videoyu sonuna kadar izlerseniz fragmanda görmüş olduğunuz bütün olaylar hakkında bilgi edinmiş olursunuz diyorum ve videoma geçiyorum. Evet, 125. bölüm fragmanında arkadaşlar çok güzel olaylar görsek de gerçekten bizleri korkutan ve bizleri heyecanlandıran bazı olaylar olmuş bulunuyor. Öncelikle arkadaşlar Nebahat Hanım'ın kaçırılması hakkında sizlere konuşmak istiyorum. Ben Nebahat Hanım'ın kaçırılmasının altında Akif Atakul ile Süreyya'nın olabileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Abi nasıl bu tanıya vardın derseniz eğer, Nebahat Hanım'ın herhangi bir şekilde belalısı veya herhangi bir şekilde bir düşmanı yok. Ta ki Nebahat Hanım Süreyya ile Akif Atakul yan yanayken Suzan Hanım'ı maalesef ki hayattan kopardıkları ana tanıklık ettiği için, bu ana şahit olduğu için ve bunu da Süreyya'ya bahsettiği için otomatik olarak ne olacak arkadaşlar? Süreyya Akif Atakul'a bu konuyu söyleyecek, bu konunun haberini verecek. Onun ardından bence hem Nebahat'e gözdağı vermek amacıyla hem de mal varlığından vazgeçirmek amacıyla böyle bir oyun oynanmış olabilir. Yoksa ben herhangi bir şekilde Nebahat Hanım'a başka bir yerden bir şey olacağını düşünmüyorum. Sizler de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz, yorumlar kısmında paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Ve sonraki olayımız arkadaşlar ne olayıydı? Ayla Hanım evindeyken bir anda evde birisini görüyor ve kar maskeli resmen bir hırsız gibi birisi maalesef Ayla Hanım'ın karşısına çıkıyor ve büyük ihtimalle tabii ki de aralarında bir laf dalaşı olacak ve bu kişi tabii ki de ondan intikam almak isteyen, ona karşı intikam yemini eden Gökhan olacaktır arkadaşlar. Gökhan bütün mal varlığını kaybettikten sonra, aslında kendi olmayan paraları kaybettikten sonra yine pişkin bir şekilde, yine utanmaz bir şekilde Ayla Hanım'a hesap sormaya evinin içine kar maskeli bir şekilde hırsız gibi girecek ve çıkan arbedeler sonucunda maalesef Ayla Hanım çok ağır bir şekilde yara alacak veya hastaneye kaldırılacaktır. Şu anlık bana gelen Ayla Hanım hakkında bir veda haberi yok, bir veda paylaşımı yok. Ancak ve ancak birkaç gün içinde dizimizde vedalar hakkında bir bilgi elime ulaşırsa hızlı bir şekilde bunun da paylaşımını siz değerli izleyicilerime sunacağım diyorum. Ve sonrasında arkadaşlar bitmek bilmeyen olaylar silsilesinde Sarp ile Ömer hurdalıkta bir arabanın içinde mahsur kalmış durumdalar. Gerçekten onların başına bu olaylar kim tarafından geldi veya kim tarafından getirildi bilinmez ama büyük ihtimalle oyuncularımızın başı çok ama çok büyük dertte olacak. Ama Sarp veya Oğulcan yani yan yana olduklarından ötürü Sarp da Oğulcan da bir zarar görmeyecektir. Ama pardon, Sarp da Ömer de bir zarar görmeyecektir. Oradan kurtulacaklar. Büyük ihtimal son anda bir farkındalık durumu olur ve kurtulurlar diye tahmin ediyorum. Burada aslında Sarp tek başına olsaydı veda etme ihtimali gerçekten çok yüksek olabilirdi. Ama Ömer ile Sarp yan yana olduğundan dolayı ben iki oyuncumuzun da veda edeceğini düşünmüyorum. Büyük bir ihtimal dahilinde. Berk'in doğum günü var. Gerçekten güzel bir sürpriz olaylar olacak. Ancak ve ancak şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bizim partilerimizde, bizim eğlenceli olarak gördüğümüz durumlarda gerçekten hiç haz etmediğimiz, hiç hoş olmayan kötü sahnelere, kötü olaylara tanıklık etmiştik. Bunların başında özellikle ve özellikle şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Berk özel bir doğum günü planlarsa, doğum günü partisi yaparsa ben o partide gerçekten çok büyük bir olay olacağını veya gerçekten çok büyük bir şekilde bir vedanın gerçekleşeceğinin de altını buradan çizmek istiyorum. Şu an dizimizde herhangi bir şekilde veda haberi yok ama Şevval'in olsun veya Ayla Hanım'ın olsun dizimize veda etme ihtimali de çok ama çok yüksek arkadaşlar. Hatta Nebahat Hanım bile diziye veda edebilir. Şu an vedamız Ayla, sonrasında Şevval, sonrasında Nebahat üçgeni arasında gidip geliyor. Tabii ki de ilerleyen dönemlerde bu vedaların ardından belki dizimize yeni gelen oyuncumuz da olacaktır. Şu an vedalar net değil arkadaşlar. Kim veda edecek bilmiyoruz. Fakat dizimize çok yüksek bir ihtimal dahilinde Süsen'in babası dahil olacak. Ben Süsen'in babasının da önümüzdeki iki bölüm içerisinde dizimize dahil olacağını ve dizimizde de gerçekten büyük bir ses getireceğini düşünüyorum.
Onun ardından Ömer ile Süsen'in evlilik durumu var. Büyük ihtimalle arkadaşlar evet Süsen ile Ömer konuşuyorlar. Sana söz veriyorum, önümüzdeki 2 hafta içerisinde hastanelik olmak yok. Kötü durumun söz konusu değil. Sonrasındaki haftada nişan yapacağız, evleneceğiz diye bir şeyin altını çizmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben çok yüksek ihtimal Ömer ile Süsen'in evleneceğini düşünüyorum. Fakat Ömer ile Süsen evlense bile ben bu evliliğin çok iyi bir şekilde yüremeyeceğini tahmin ediyorum. Evet, bazı kişiler zaten Kadir olayını az buçuk bizlere çıtırdatmış oldu senaristimiz önceki bölümlerde. Fakat şu an bizim için en önemli olay Leyla olayı. Leyla olayı ortaya çıktıktan sonra evet Tolga zaten Süsen'den nefret eder diye tahmin ediyorum. Onun ardından Ömer ile Süsen'in arası da bozulur diye düşünüyorum. Evet, Ömer affetse bile, Ömer ile Süsen'in arasında hiçbir şekilde bir sorun olmasa bile Tolga'nın baskılarıyla ve Tolga'nın şikayetleriyle zaten Süsen Kılıç hapise girer ve otomatikmen Ömer ile Süsen evlense bile evliliklerinde bir mutluluk olmaz. Otomatik bir şekilde ayrılık olur. Bakın bunun altını özellikle ve özellikle çiziyorum. Ömer ile Süsen evlense dahi Leyla Barçın olayından sonra Tolga diye bir düşman büyük ihtimalle karşısına girecek, karşısına geçecek. Sen bunları nasıl yaparsın, sen bunu nasıl saklarsın deyip bazı kötü olaylar yaşayacağız. Ve buna görgü tanığı da Sarp arkadaşlar. Sarp da hiçbir şey açıklamadı. Sarp'ın da bu bildikleri ortaya çıktıktan sonra, söylememesi de ortaya çıktıktan sonra hem Süsen'i hem Sarp karakterini çok sıkıntılı günler, çok sorunlu günler bekliyor. Bu gerçekten çok ama çok yüksek ihtimal diyorum. Ancak ve ancak şu an bunlar bir tahmindir ama yaşanma ihtimali %70, %80'dir arkadaşlar diyorum. Ve kısacası özetimi geçiyorum. Nebahat'in kaçırılmasında Akif ve Süreyya'nın parmağı olabilir. Ayla Hanım ile karşısındaki kişinin boğuşması bir arbede sonucunda Ayla Hanım bayağı bir yara alacaktır ve hastanelik olacaktır ve onlara bunu yapan kişi intikam yemini eden, sözde intikam almak isteyen Gökhan olacaktır. Sarp ile Ömer hurdalıkta bir arabanın içinde feryatlar içinde, korku içinde yardım isterken büyük bir ihtimalle son anda fark edileceklerdir ve herhangi bir şekilde yara almadan kurtulacaklardır. Fakat sürpriz bir şekilde dizimizde aile vedası veya Sarp vedası izleyebiliriz. Ancak yüksek bir ihtimalle herhangi bir şekilde veda olmayacak. Berk'in doğum günü olabilir ve Berk'in doğum günü partisinde önemli olaylar, gerçekten büyük olaylar yaşanabilir. Ve bunun ardından da Dizimizin seyri değişebilir. Her şey Leyla olayına kaldı arkadaşlar. Leyla olayı ortaya çıktıktan sonra dizimizin gerçekten seyri çok ama çok değişecektir. İyi olan her şey bir anda kötü gidebilir. Önümüzdeki bölümlerde Orhan ile Ayten evliliğini görebiliriz. Sonrasında Elif ile Oğulcan'ın barıştığını sizlere söylemek istiyorum bir kez daha. Araları daha da iyiye gidecektir. Sonrasında ben Akif ile Süreyya'nın evlenemeyeceğini, bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra Süreyya'nın diziye veda edeceğini tahmin ediyorum. Fakat bu sefer de yüksek bir ihtimal dahilinde Süsen'in babasını göreceğiz. Süsen'in babasını izleyeceğiz diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğenirsen lütfen videoma like atmayı ve kanalıma hala abone değilsen alttan destek amacıyla abone olmayı sakın ha sakın unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni analizlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.